Ve kardeşlerim, Cumamız mübarek olsun. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kim ihsan üzere Allah'a kulluk ederse Rabbi onu mükafatlandıracaktır. Onlar asla korkmayacak ve üzülmeyeceklerdir. Okuduğum hadisi şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah her şeyin en güzel şekilde yapılmasını emretmiştir. Aziz kardeşlerim, mümini mümin yapan hasletlerden biri de ihsan bilincidir. İhsanın özü kamil bir imana sahip olmaktır. Cenab-ı Hakk'ın kainatı yoktan var ettiğine ve yönettiğine iman etmek, kullarına karşı cömert olduğuna gönülden inanmaktır. Rabbimizi herkesten ve her şeyden daha çok sevmektir. Rehber olarak Kur'an'ı, örnek olarak sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi, ölçü olarak İslam'ın hayat veren ilkelerini samimiyetle kabul etmektir. Gönül hanemizi tevhidle inşa etmek, ruhumuzun sekinetini Allah'ı zikirde aramaktır. Kıymetli kardeşlerim, İhsanın başı ibadette ihlası kuşanmaktır. Yalnızca Allah'a ibadet etmek ve sadece ondan yardım dilemektir. İhsan aynı zamanda güzel ahlaka sahip olmaktır. Doğruluk ve dürüstlükten ayrılmamak, Rabbimizin yarattığı her varlığa iyilikte bulunmaktır.
Nihayetinde ihsan, müminin mesleğini en güzel şekilde yapması, işini hakkıyla yerine getirmesi, görevine sadakatle bağlı kalmasıdır. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. El-ihsanu en ta'budallaha keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yarake. İhsan, Allah'ı görüyor gibi kulluk etmendir. Sen onu görmesen de o seni görmektedir. Hadis-i şerifte de ifade edildiği gibi ihsan, yalnızca Allah'a kul olmak, her an Allah'ı görüyormuş gibi yaşamaktır. İhsan bilinciyle yaşayan mümin, namazını kendine miraç kılar. Zekatıyla kazancını manevi kirlerden arındırır, malını bereketlendirir, kardeşliğini pekiştirir, orucuyla kendisini kötülüklerden korur, bedenini ve ruhunu şifaya kavuşturur. İhsan bilincini kuşanan mümin, nezaket sahibidir. Kimseyi incitmez, güvenilirdir. Emanete hıyanet etmez. Kul ve kamu hakkına tevessül etmez. Takva sahibidir. Yalan ve iftiraya, gıybet ve dedikoduya, kin ve hasede hayatında asla yer vermez. Aziz Müslümanlar, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Ve huve ma'akum eynemâ kuntum. Nerede olursanız olun, Allah sizinle beraberdir. Evet, ihsan sahibi olmak, halk içinde hak ile beraber olmaktır. Sorumluluk sahibi bir ebeveyn, vefakar bir eş, hayırlı bir evlat, iyi bir komşu olabilmektir. Akrabayı gözetmek, mazluma el uzatmak, yetime kol kanat germektir.
İhsan sahibi olmak, huzurun ve kardeşliğin teminatıdır. Herkesin canını, malını ve onurunu dokunulmaz bilmek, şiddete asla meyletmemektir. İhsan sahibi olmak, ticarette kimseyi aldatmamak, stok ve kara borsacılık yapmamaktır. Bir malı insafsızca, vicdansızca değerinden fazlasına satarak veya kiraya vererek insanları mağdur etmemek, fırsatçılık yapmamaktır. Rızkı helalinden kazanıp helal olana harcamaktır. Kıymetli kardeşlerim, Rabbinizin mağfiretine, genişliği göklerle yer arası kadar olan ve takva sahipleri için hazırlanmış bulunan cennete koşun. Emri ilahisine uyarak Ramazan'ın rahmet ve bereket ikliminden istifade edelim. Rabbimizin lütfettiği nimetleri bizler de ihtiyaç sahibi kardeşlerimizle paylaşmaya devam edelim. Rabbimizin mağfiretine mazhar olmak için af yolunu tutalım. Kulluğun zirvesi olan ihsan bilinciyle dünyamızı güzelleştirip ahiretimizi mamur kılalım. Değerli Müslümanlar, ne hazindir ki yine bir Ramazan ayında selam ve barış yurdu Kudüs bir çatışma yeri haline getirilmek isteniyor. Miracın ilk durağı Mescid-i Aksa'nın kutsiyeti ve dokunulmazlığı hiçe sayılıyor. Müslümanların öz vatanlarında, kendi camilerinde ibadet etmeleri engelleniyor. Ancak bilinmelidir ki Kudüs herhangi bir toprak parçası değildir. Kudüs İslam yurdudur. Darüsselam'dır. Tarih boyunca tüm dinlerin varlığını özgürce devam ettirdiği insanlığın ortak mirasıdır.
Mescid-i Aksa sadece Filistinlilerin değil, bütün Müslümanların harim-i ismetidir. Tarih boyunca zalimin karşısında mazlumun yanında yer alan aziz milletimiz dün olduğu gibi bugün de yarın da Mescid-i Aksa'nın yanında olmaya devam edecektir inşallah. Kardeşlerim, Tohumlar Latif Ekmekçioğlu Hafızlık Yatılı Kur'an kursumuzun ihtiyaçlarına matuf olmak üzere yardımlarınıza müracaat edilecek. Cenab-ı Hak kabul ve makbul eylesin. Tekraren cumamız mübarek olsun aziz kardeşlerim. Ve kâle aleyhissalâtu vesselâm: "Ettâibu mine'z-zenbi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullâhel azîm ve etûbu ileyh ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indellâhil İslam. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîn. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekâmeti şâni şerefi safiyyihi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed. Kemâ salleyte alâ İbrâhim ve alâ âli İbrâhim. İnneke hamîdun mecîd. Ve bârik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed. Kemâ bârakte alâ İbrâhim ve alâ âli İbrâhim. İnneke hamîdun mecîd. Allahümme varda anil erba'atil hulefâ seyyidina Ebi Bekr ve Ömer ve Osman ve Ali zevi's sıdkı vel vefâ ve bakiyetil aşeretil mübeşşere ve âli beytil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve anil ensâri vel muhacirin ve tâbi'îne ilâ yevmil cezâ. Allahümme gfir lil mu'minîne vel mu'minât vel muslimîne vel muslimât el ahyâi minhum vel emvât birahmetike ya erhamer râhimîn.
Allahümme ensuril İslam vel muslimin. Allahümme a'izzel İslam vel muslimin. Allahümme eyyid kelimetel hakki ve'd-din. Allahümme ehdina sıratal mustakim. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Bize dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. Amin. İbadallah, ittakullaha ve ati'u. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sadakallahul azim. Şüphesiz ki Allah adaleti, iyiliği ve akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt verir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salati, hayya alas-salah, hayya alel-felah, hayya alel-felah. Kad kâmetis-salâ, kad kâmetis-salâ. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Saflarımızı sık ve düzgün tutalım aziz kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi üzerimize olsun. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim.
الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.